Merhaba arkadaşlar, ben Ümit. Ee, bugün sizlere FIFA World'ü nasıl indirebileceğinizi öğreteceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle buraya Origin yazıyorsunuz. Ne oldu? Buna tıklıyorsunuz. Buraya, bu sayfaya. Önce buradan önce buradan do, download origin deyip origin'i indiriyorsunuz arkadaşlar. Sonra buradan register diyorsunuz. Yoksa olmaz. Register diyorsunuz. Bir dakika. Şöyle bir sayfa geliyor. Buraya bir e-mail adresi giriyorsunuz arkadaşlar. Ben arkadaşımın e-mailini gireceğim. Nasıldı? Şöyle, çünkü benim e-mailime kayıtlı bir hesap var. Böyle böyle bir sayfa çıkıyor arkadaşlar. Buraya kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Buraya birisi büyük harfle. Mesela ben öylesine açıyorum. Şöyle açtım. Buraya da şifre yapıyorsunuz. Bir harf büyük ve şifrenizde harf ve e, sayılar olması lazım. Mesela şu şekilde. Buraya şey diyelim. Hmm. Burayı salladım. Şöyle doğum yılımızı Pepe mesela şunu şöyle bak sallayalım. Yıl bin dokuz yüzlerden sallayalım. Fark etmez. Yaş sınırı var mı bilmiyorum. Hiç tedbir olsun diye sallıyorum. Ama oyun bir futbol oynayışı yani. Yani yaş sınırı fazla olmaması lazım. Burada Desu Red yazıyor. Bunları klikliyorsunuz. Buradan next diyorsunuz. Ne oldu? Burayı Allah'ım delirtecek. Anlamadım. O P T A T V Y. Ay kafam karıştı. Tamamdır. Burada adımızı buraya avatar diyor. Buraya fotoğraf koyuyorsunuz. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Burada hatta Sims falan var. Mesela spor deyip ya da sport deyip böyle futbol topu resmi koyabilirsiniz mesela ya da fark etmez. Benim fotoğrafım bu.
Sign up. Öylesine kuruyorum. Gördüğünüz gibi hesabımız açıldı. Tabi benim gibi kullanıcı adını sallamayın. Ee, çünkü işte sallarsanız giremezsiniz. Benim kullanıcı adım Pandev sekiz sekiz doksan. Bakın şimdi buraya şifremi giriyorum. Bu benim orijinal orijin hesabım arkadaşlar. Tek bir oyun var. FIFA World o da. Ve FIFA World tamamen ücretsizdir arkadaşlar. FIFA World çekebilirim. Hani bekleyelim biraz açılmasını. Orayı şey bekleyelim. Heh, evet arkadaşlar. Burada e, eğer Origin hesabınız varsa bu işlemleri yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bende FIFA World var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunu nasıl indireceksiniz? Buraya gelip FIFA World yaz, yazacaksınız. Ve e, siz de bu, buna tıklayacaksınız arkadaşlar. Burada buna tıklayıp FIFA World'ü indireceksiniz arkadaşlar. Benden bu kadar. E, indirmesi bende yaklaşık bir saat sürmedi, sürdü gibi. Arkadaşlar benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.